Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, ne yapıyorsunuz bugün?
Bugün
Evet.
Söylediğini anlama challenge.
evet.
Evet.
<laughs> Sö- Söylediğini anlayabilecekler mi bakalım?
Bu takız, bu küçüldü mü abi?
Kulaklığı takıp annem oradan şarkı açacak.
Evet. Evet.
Arkadan sözcük söyleyecek
Evet.
Ama ben takınca küçülteceğim onu.
Ela ya da bana.
Evet, küçülteceğiz onu. Evet, hazır mısınız?
Evet. Evet.
Önce ne diyordunuz arkadaşlara? Bir mesajınız olması gerekiyordu.
Ha, söyleriz.
Ha.
Videoya tam beş yüz like bekliyorum arkadaşlar.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Biraz iddialı olmadı mı?
Yok olmaz anne.
O zaman alkışları alalım.
Atarlar.
Başlıyoruz o zaman. Tamam, Ege takıyor. Ela benim yanıma geliyor.
Hı, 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 hı. Korkuyorum arkadaşlar.
Önce kelimeyi söyleyeceğim. Bir saniye.
Anne şifrenin sesi bile geliyor şu an. Aa, aa, aa.
A, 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 a. Tamam.
Aa!
Bağırma.
Aa!
Anladın mı? <laughs> Tamam. Hadi. Hayır hayır.
Kalem.
Ne?
Kalem.
<laughs> Düzgün, düzgün, düzgün,
Ne?
Kalem.
düzgün söyle.
Kalem!
Kalem, evet. Bir, bir bildi, gel. Dakika tutuyorum ama bir dakika içinde kaç tane bileceksin? Hadi.
Hadi!
Çiçek.
Ne?
Çiçek.
Tarak!
Çiçek.
Ne?
Çiçek.
Toka!
Çiçek.
Ne?
Çiçek. Çiçek.
Katır!
Çiçek.
Ne?
Zıplamadan.
Çiçek.
Neyse tamam, bunu bilemedi. Gel diğer diğerine. Hadi.
Tahta.
Ne?
Tahta.
Tarak!
Hayır hayır.
Tahta.
Gülmeden söyle. Tam söylemeye çalış.
Tatar!
Tam söylemeye çalış. <laughs>
Tahta.
Tatlı!
Tahta.
Tatlı!
Gel gel gel. Çabuk, bunu da bilemedi. <laughs>
Çorap.
Ne?
Çorap.
Ne?
Çorap, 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 çorap.
Çorap!
Evet.
Tamam dur dur. Ay. Ay burada gülmekten öldüm Ela. Çorabı bir daha söyle bakayım.
Çorap.
Çırak diyor, ben çırak anlıyorum. <laughs>
Çorap.
Abi ben az önceki çorap.
E ben tarak dedim sana.
Ay Ela.
Az önceki.
Ela gülmekten öldüm.
Ben dedim tarak.
Çorap ne?
Onda değil.
<laughs> Tamam hadi Ela'da sıra. Sen iki tane bildin.
Anne bu ne oldu?
Sen iki tane bildin. Şimdi Ela'da sıra.
Kapattım.
Ela takıyor. Gürültülü çünkü.
Getir.
Aç onu.
Hazır.
Hı.
Bir, iki, üç.
Tamam söylüyorum. Tamam gel.
Tişört!
Çok <laughs>
Tişört.
Bağırma. Hayır hayır, ağzını hayır göster. <laughs> Tamam ama o kazanacak bak. Otur yerine.
Tamam dur. Ay!
Ege. Evet bildi. <laughs> Çok bağır.
Eldiven!
<laughs>
Kalem!
Çok
Kalem! Kalem!
Dur. Ba şimdi, şimdi söyle.
Kalem!
Kalem.
Evet bildi. Sonuncuyu da bilirse Ela kazanıyor. <laughs> Çoraptan sonra dur söylüyorum. Ee, neydi?
Elbise. Elbise.
Evet. Tamam. Geç oraya Ela.
Bildin mi? Bildim mi hepsini?
Evet hepsini bildin. Ela geç sen de karşıma.
Ama duyuluyor anne.
Duyuldu mu?
Evet.
Ege o kadar fazla bağırdı ki.
Yunus.
Tabii Ela'nın söylediğini sen duyamadın ama Ege o kadar çok bağırdı ki, ama bu biraz adaletsiz oldu. Demek ki Ela hepsini duydu çünkü, değil mi? Ege o kadar çok bağırdı, o kadar çok bağırdı ki ama hiçbir şey neyin yerini tutamaz? Çorabın yerini <laughs> Ay burada telefonu zor tuttum Ela'ya.
Çorap.
<laughs> Çorap da çorap çorap.
Çorap.
Son bir round yapıyoruz o zaman.
Çorap.
Tamam mı?
Aa, ben olacağım.
Tamam.
İlk ben olayım.
A- ama o, o, o zaman e, kısık ses, yani çok bağırmadan, orta bağırmakta ama dudak okuyarak yapıyoruz, tamam mı?
Daha demin Ela yap. O zaman hayır durun. Şarkının sesi daha yüksek şarkı biliyorum ben. Daha yüksek şarkı biliyorum. Onu açayım bir saniye.
Ay
Emin misin?
Evet.
çok yüksek oluyor.
Ben.
Benim kulağım patladı.
Ama patlatırım yani kulağı.
Dın, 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 dın.
İlk ama tak anne. Sana uygun mu?
Tamam. Tamam, sen tak bakalım yüksek.
Hayır sen tak sen tak çünkü sen anlayacaksın.
Hmm. Evet, bas. Ha, bu olur.
Anne ama dışarıdan
Sesi buradan bile duyuluyor. Tamam, hadi tak. Ela anlatacak. Ver müziği bana. Hazır mısınız?
En baştan al. Hayır.
söyle. Hırka.
Biraz bağırabilirsin.
Hırka. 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 Hırka.
Kıza.
Hırka.
Kısa.
Hırka.
<laughs> Kısa.
Hırka.
Tamam neyse, bilemedi bunu, gel.
Kısa.
Değildi kız. <laughs> Menekşe.
Menekşe.
Pense.
Menekşe.
Prenses.
Menekşe.
Geç ya geç. <laughs>
Diş. <laughs>
Diş. Diş. Diş diyecek.
Hit.
Diş.
Ne?
Diş.
Hadi yürü. Ya yürü. Allah'ım ya.
Tırnak.
Tırnak. Tırnak. Tırnak, tırnak.
Ege hiçbirini bilemedi.
Tırnak.
Ege hiçbirini bilemedi. Ver ona.
Ya anne böyle söylüyor ya bak ben.
Hayır. <laughs> Hayır, bayağı <laughs> bayağı ses.
Bak ben söyleyeceğim şimdi.
Ama sen çok bağırıyorsun.
Tamam ben de bağıracağım. Bana ne? Ben bu sefer full ses bağıracağım.
E tamam, o full ses baktığı zaman o yüzden o hepsini biliyor. <laughs>
Tamam ben de Ela'nın sesinden bağıracağım.
Hayır, hayır öyle değil.
Böyle yapacağım.
Burada her şey duyuluyor nasıl bağırdı. Gel.
Tamam ben de bağıracağım. Full ses bağıracağım.
Söylüyorum, tak hadi. Evet.
Safake.
Söylüyorum.
Çok güzel.
Toprak.
Anne çok kolay verdin ama.
Ha.
Toprak!
E sen e, o kadar çok bağırdı.
Toprak. Ya anne ya.
<laughs> Hadi hadi düzgün söyle.
Kilot.
Ya anne.
Düzgün söyle.
Kilot!
Kilo.
Evet gel.
Öğretmen!
Öğretmen.
<laughs> Boru gibi çıktı. Tamam.
Kalem kutu!
Ne?
Kalem kutu!
Kalem kutu.
Evet, hepsini bildi. Hepsini bildi vallahi. Geç. Geç buraya. Geçin. Bu yarışmada en çok bağıran kim yarışması olsaydı kim kazanırdı? Alkışlar Ege'ye. Alkışlıyoruz Ege'yi. Peki en güzel anlatımı yine hatırlatmak istiyorum. En güzel anlatılan kelime hangisiydi?
Çıra.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz yarışmamızın daha burada sonuna geldik. Ne yapmayı unutmuyorlardı arkadaşlar?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı.
El sallıyoruz. Hoşçakalın.
Bye bye.